Tekrar işareti örnekleri. Tekrar merhabalar. Arkadaşlar müzikte tekrar işaretleri kullanılıyor yerden tasarruf etmek amacıyla. Bunun çeşitli örneklerini, daha doğrusu çeşitli işaret şekillerini size daha önceki konularda anlatmıştım teorik bölümlerde. Şimdi bunlarla ilgili örnek yapmaya gayret edeceğiz. Buradaki en temel işaret biliyorsunuz yumuşak G ve 2-3 ile belirlenen geri dön işareti. Bunun karşılığı, yani geri doğru döndüğümüzde eğer yol üstünde varsa oraya döneceğimiz işarette yine yumuşak G ve parantez diyelim, yani 2, 3, 5, 6. Şimdi örneğimiz No 39 altında kabartma dokümanında. Arzu edenler şimdi söyleyeceklerinden de kaydedebilirler, yazabilirler. Evet, başlayalım. Parçamız 2 dörtlük. Rakam işareti, B harfi ve nokta koyuyorsunuz. Bir boşluk yapıyorsunuz. Arıza yok. Yani donanımda herhangi bir işte bemol veya diyez işareti görmüyoruz. Demek ki bütün notalar beyaz tuşlarda piyanoda. Başlıyoruz. 2 dörtlük, her ölçüde 2 vuruş olacak. 5. nokta var. Oktav işaretimiz bu. Orta do ile başlıyoruz. Evet. Da hecesi. Yani dörtlük do. Bir daha da hecesi. Bir dörtlük da geldi. Do geldi yine. Yani do, do oldu. Geçtik. Boşluk verdik. 2 dörtlük olduğu için ölçü bitti. Bakıyorum yeni ölçüde iki tane Ü harfi var yan yana. Bunların her ikisi de dörtlük soller. Yani şöyle sol, sol. Geçtik. Bir ölçü daha atlıyoruz. Boşluk yapıyoruz. İki tane Ö harfi var yan yana yazabilirsiniz. Bunların ikisi de dörtlük la. Değil mi arkadaşlar? Yani la, la şeklinde. Yine ölçüyü geçtik. Boşluk bıraktık yani. R harfi ikilik sol demek bu. Sol. Elim iki defa iniyor kalkıyor. Geçtik ölçümüzü. İki tane T hecesi var. Yani 1, 2, 4, 5, 6. İki tane yan yana. Bunlar da her ikisi de birer tane dörtlük fa. Yani fa, fa geçtik. Yeni ölçüde iki tane ya hecesi var. Yani bunlar yan yana iki tane dörtlük mi, mi, mi geçtik. İki tane yan yana yine aynı nota var. 1, 5, 6 ve yanında da 1, 5, 6. Bunlar da iki tane dörtlük re, re, re. Geçiyoruz. N harfi geldi yeni ölçüde. Bu da ikilik do, do. Evet. Ve şimdi bir yumuşak G ve yanında da 2, 3 geldi. Yumuşak G bu hecesi diyorum ben. Benim bildiğim kısaltmaya göre. Bu da tekrar işareti, başa dön işareti. Yani buraya kadar geldim. Buradan en başa döneceğim. Yol üstünde yumuşak G ve parantez gibi bir karşılayan bir şey olmadığına göre en başa kadar dönüp buraya kadar bir kere daha söyleyeceğim. Bu arada arkadaşlar parça biraz tanıdık bir şey çıkacak, biraz sonra göreceksiniz.
Alt satıra geçtik arkadaşlar. Baktık satırın başında ne var? Yumuşak G ve alttan G. Yani yumuşak G ve parantez ya da yumuşak G 2, 3, 5, 6. Bunu koyun lütfen. Kabartma yazıyorsanız eğer kendiniz elle. Bu arkadaşlar neydi? Buraya dönülecek işareti. Şimdi bundan sonra ileride bir yumuşak G ve 2, 3 olursa o bizi buraya kadar geri döndürecek. Boşluk vermiyoruz arkadaşlar. Ve bakıyoruz 5. nokta koymuşuz. Yazıyoruz yani 5 boşluk vermeden. Bu oktav işareti. 5'li oktavdayız. 2 tane Ü harfi var yan yana. Bunlar 2 tane dörtlük sol. Yani sol, sol. Boşluk verdik. Bir karakter. Yeni ölçü. 2 tane T hecesi yan yana. Bunlar da 2 tane dörtlük fa'lar. Fa, fa. Geçtik. 2 tane ya hecesi var şimdi yeni ölçüde. Bunlar 2 tane dörtlük mi'ler. Mi, mi. Evet geçtik. Boşluk verdik yani. Ölçümüz geçti. O harfi var. Bu ikilik yani iki vuruşluk R, R oluyor. Hemen yanında yumuşak G ve 2, 3. Yani geri dön işareti. Arkadaşlar bu bizi nereye geri döndürüyor? Biraz evvel söylediğim satır başındaki yumuşak G alttan G'ye. En başa kadar geri döndüremez. Çünkü yol üzerinde bizi yumuşak G alttan G karşılıyor. O olmasaydı belki en başa dönebilecektik. Evet, parçanın bu kısmını ortadan tekrar söylüyoruz. Parçanın başında da bir bölüm vardı ve sonunda yumuşak G bu hecesi vardı. Orayı kendi içinde bir tekrar ettik. Orada başa döndük. Orada geri dönüş yolunda bizi kesen bir şey olmadığına göre başa döndük. Ama ortasından sonra bir yumuşak G alttan G geldi ve bir müzik daha yapıldı ve tekrar bir yumuşak G bu hecesi gelince o bizi ortadaki yumuşak G alttan G'ye döndürmüş oldu. Orayı da tekrar ettik. Yani her iki bölümde kendi içinde ikişer defa tekrar edilmiş oldu. Ama bitmedi parça. Devam ediyoruz yazmaya. Yeni bakalım bölüm. Bir boşluk vermişiz tabii burada yumuşak G ve 2-3'ten sonra. Yine bir 5. noktayla başlıyoruz. Bu oktav işareti. İki tane da hecesi var yan yana. Bunlar dörtlük do'lar. Geçiyoruz ölçümüzü. İki tane Ü harfi var. Bunlar iki tane dörtlük soller. Yeni ölçüde geçiyoruz. İki tane Ö harfi var. Bunlar iki tane yan yana dörtlük la'lar. Yani şöyle oldu. Hani do, do, sol, sol, la, la diye geldik. Yeni ölçü geçiyoruz. R harfi var. Bu iki dörtlük yani ikilik bir sol. Sol diye onu da seslendirebiliriz. Geçtik. İki tane T hecesi var yan yana. Bunlar iki tane dörtlük fa. Fa, fa.
Ölçü bitti. Yeni ölçü için boşluk veriyoruz ve geçiyoruz. Ya hecesi var. İki tane yan yana. Bunları da koyun. Bunlar da mi, mi diye seslendirilir. Geçiyoruz. Ölçümüz bitti çünkü. Yeni ölçüde iki tane 1 5 6 ve 1 5 6 var yan yana. Bunlar da dörtlük R'ler. R, R geçiyoruz ve son ölçü N harfi var. Bu da ikilik Do notası ve ölçü bitmiş olacak çünkü 2 dörtlüktü usul sayımız. Yanında da yumuşak G, K ile parça bitmiş oluyor arkadaşlar. Evet, şimdi gelin bu parçayı bir solfej yapalım müziğiyle birlikte ve bu şekilde de ne kadar tanıdık bir parça olduğunu anlayalım. Evet, hazırsanız çalmaya başlıyorum. Do, do, sol, sol, la, la, sol, ki, fa, fa, mi, mi, re, re, do, ki. Bakın şimdi o röpriz, yani tekrar işaretine geldik. O yüzden bir daha çalıyorum. Yani yumuşak G buya geldi, başa döndürüyor. Do, do, sol, sol, la, la, sol, fa, fa, mi, mi, re, re, do. Şimdi yumuşak G 2, 3, 5, 6'ya geldik. Buraya dönülecek işaretinin başına geldik. O kısmı çalıyorum. Sol, sol, fa, fa, mi, mi, re, ki. Evet, bitti. Tekrar yumuşak G 2, 3 geldi. Takip ediyor musunuz arkadaşlar elle? Kabartma dokümandan. Bu beni geri döndürdü. Ama nereye döndürdü? Yumuşak G 2, 3, 5, 6'ya döndürdü. Dolayısıyla oradan tekrar ediyorum. Sol, sol, fa, fa, mi, mi, re. Evet, bitti. Şimdi bir üçüncü bölüm daha geldi. Orada bir tekrar işareti falan yok. Artık devam edecek ve parça bitecek. Do, do, sol, sol, la, la, sol, fa, fa, mi, mi, re, re, do, ki. Evet arkadaşlar, artık yumuşak G, K geldi, bitti. Gördünüz mü? Yaşasın okulumuz, daha dün annemiz. İlk bölümü tekrar ediyor. Daha dün annemizin kollarında yaşarken. Müzik tekrar ediyor. Çiçekli bahçemizin yanında koşarken. Şimdi ikinci bölüm geliyor. Şimdi okullu oldu. Onun tekrar geliyor. Sınıfları doldurdu. Evet. Ve son bölüm. Sevinçliyiz hepimiz, yaşasın okulumuz. Bu kısım tekrar etmiyor. Evet arkadaşlar, böylece tekrar işaretiyle ilgili örneğimizi tanıdık bir parçayla selamlaşarak yaptık. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.